Teşekkür ederiz.
Ne yazık ki 22 Ağustos 2020'de menfez çökmesi nedeniyle bu yolda 5 askerimiz ve bir operatörümüz şehit olmuştur. Son bir yılda kazalarda ise 12 vatandaşımız hayatını kaybetti. Birçok vatandaşımız ise yaralandı. Bu acı kayıplar bu yolun modernize edilmesinin ne kadar elzem olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. 2015 yılında projesi tamamlanıp yatırıma alınmayan bu yolda geçen 10 yılda neler kaybettik? Birlikte bunlara bakalım. 1. Kaybedilen canlar. 2. Büyük ekonomik kayıplar. 3. Bölgesel kalkınmanın gecikmesi ve en önemlisi bu yolu kimler neden engelliyor? Zaman kaybettik, para kaybettik, can kaybettik. Bu proje 50 yılda hala yatırım planına alınamamışsa ortada bir ihmal değil, Gümüşhane ve Giresun halklarının kaderini yok saymak vardır. Ses ver Ankara, ses ver Ulaştırma Altyapı Bakanı, bu meydana Gümüşhane ve Giresun halklarına ses ver.
Tirebolu-Torul yolunu yıllardır söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Bizi dinleyen yok sanırım. Bu güzel coğrafyayı, Karadeniz'imizi İç Anadolu'yla bağlayan bu stratejik yol gerçekten bölgemiz için son derece önemli. Bölgenin ekonomik yapısı için, Karadeniz'in İç Anadolu'yla buluşması için, oradan Asya'ya açılması için, bölgenin ekonomisi için öncelikle çok önemli. Çok şanslıyız ki limanımız var, sahilimiz var. Limanımızın canlanması için çok önemli. Bizim için bu kadar stratejik ve önemli olan bu yol bugün nasıl anılıyor dersek, hepinizin bildiği üzere Bugün ölümlü kazalarla, her geçen gün olan heyelanlarla anılıyor maalesef. Tirebolu Torul yolu için defalarca önerge verdim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca konuşma yaptım. Hem ilim için hem komşu ilim Gümüşhane için bu yolun ne kadar önemli olduğunu defalarca meclis kürsüsünden anlattım.
Bugün burada biz yalnızca bir yol için değil, adalet için, kalkınma için, eşitlik için toplandık. Bugün bu meydanda sadece asfalt istemiyoruz. İnsanımızın canını, gençlerimizin geleceğini, üreticilerimizin emeğini koruyacak bir yol istiyoruz. Karadeniz'in dört bir yanı duble yollarla çevrili. Tüneller yapıldı, viyadükler yapıldı. Ama Torul'dan Tirebolu'ya uzanan o hayati yol hala daha yatırım programında dahi yoktur. Neden Gümüşhane, Giresun yıllardır beklemek zorunda? Ve buradan Ankara'ya sesleniyoruz. Bu yol artık seçim vaadi olamaz. Bu yol bu sene yatırım programına alınmalı ve derhal başlamalıdır.
Tirebolu Torul yolu, gazetecilik ve radyo televizyonda çalıştığım dönemde haber bülteni sunuyordum ben. Tirebolu Torul yolunda meydana gelen trafik kazasında şu kadar insanımızı kaybettik diye haber sunuyorduk. Bundan 25-30 yıl önce. Bugün bilgi çağındayız diyoruz. En insani olan yol hakkımızı alamıyoruz. Bu suç kimin? Bunu sadece yapmayan hükümetin değil, hükümetin yetkililerine izin veren hepimizin sorunu.
Bugün biz yalnızca bir yol istemiyoruz. Biz bu ülkenin nimetlerinin, bu ülkenin tüm coğrafyasına göre dağıtılmasını istiyoruz. Biz merkez ile çevre arasında adaletli bir kaynak paylaşımı istiyoruz. Biz yıllardır görmezden gelinen bu yolu artık devletin gündeme almasını istiyoruz.
Ulaştırma Bakanlığı'na çağrımızdır. Tirebolu, Kürdün, Gümüşhane yolu yalnızca bir ulaşım hattı değil, Karadeniz ile Doğu Anadolu arasında sosyal, ekonomik ve kültürel etkileşimi sağlayan hayati bir bağlantıdır. Ancak yolun mevcut haliyle yetersiz, tehlikeli ve mevsim koşullarına bağlı olarak sık sık ulaşıma kapanması bölge halkını hem maddi hem de manevi açıdan zor durumda bırakmaktadır.
Ulaşım hakkı temel bir insan hakkıdır. Lüks değildir, ihtiyaçtır. Sağlıklı, güvenli, kaliteli ulaşım, ekonomik ulaşım herkesin, hepimizin hakkıdır. Bu yolu Açarız arkadaşlar. Yeter ki gücümüzü birleştirelim. Yeter ki halk olduğumuzu bilelim. Yeter ki güçlü olduğumuzu bilelim. Biz bakın birçok arkadaşlarımız güneşten korunmak için, yanmamak için çevrede oturuyor. Ama son olarak diyorum ki sen yanmasan, ben yanmasam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hepinizi saygıyla selamlıyorum.